Sayın Cumhurbaşkanım, değerli Somali Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanım, değerli bakanlar, değerli konuklar. Bugün Mogadişu Büyükelçiliğimizin yeni binasını açmak üzere burada bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle bizleri onurlandırdı. Bugün bu açılışı gerçekleştireceğiz.
Saygıdeğer mevkidaşım, kardeşim, Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud,
Walaalkayga qaaliga ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud,
değerli eşleri Madam Kamer,
walaasheena qaaliga ah oo xaaskiisana ah Madam Qamar,
değerli eşim,
walaashayda kale oo xaaskayga ah,
hanımefendiler, beyefendiler,
walaalayaal rag iyo dumarba,
değerli misafirler, değerli basın mensupları,
walaalaha kale oo martida nooga halkan iyo dhammaan weriyaasha iyo meediyaha.
doğrusu ben bugün çok mutluyum.
Haddii runta laga hadlo, aniga aadaan u faraxsanahay maanta.
2011 yılında ilk geldiğim günden bu yana nasıl bir ilerleme, nasıl adımlar attığımızı gördüğüm için çok mutluyum.
Waxaan aada ugu faraxsanahay 2011-kii ilaa iyo hadda sida ay wax isu bedeleen oo aan hore ugu dhaqaaqnay iyo waxa noo qabsoomay, xaqiiqdii aadaan ugu faraxsanahay.
Şu anda içinde bulunduğumuz Mogadişu Büyükelçilik Külliyesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyada bir numaralı külliyesidir.
Maanta xarunta aan dhex joogno oo ah dhismaha wadajirka ee safaaraddu ay leedahay, adduunyada marka laga eego waa number one.
80 dönüm üzerinde böyle bir muhteşem külliyemiz yok.
Yacni adduunyada korkeeda annaga kuma lihin dhismo sidaa isugu kooban oo ah maaragta sidaa u casrisan.
Aslında gittiğim her yerde dostlara söylüyorum, bize diyorum şöyle büyükçe bir yer verin de burada Türkiye Cumhuriyeti'nin şanına yakışır bir büyükelçilik yapalım.
Adduunyada markaan tago, waddamada aan booqdo, waxaan idhaahdaa dhul intaan la egna siiya si aan maaragta aan ugu dhisno dhismo u qalma dowladda Turkiga.
Çünkü bizim geleneklerimizde kiracılık yok.
Annaga dhaqankeena kuma jiro guri la ijaarta.
Hele hele büyükelçilik kira bir binada olduğu zaman onun tadı da olmuyor.
Markay safaaradii ay dhul ijaara ay degto, dhadhan ma yeelanayso.
Oradaki hizmet de bereketli olmuyor.
Meeshaas shaqada lagu qabtana baraka ma yeelanayso.
Ve şu anda atılan adımlar, az önce Dışişleri Bakanım söyledi, hep bu istikamette yürüyor.
Intaan wixii ka horeeyey wasiirkeenin wax yar ka hor waa sheegay, waddadan ayaan ku soconay annaga.
Bunlardan bir tanesi ki bana göre en önemli adım, merhum Çağlayan Gil'in girişimiyle Amerika'daki Türk Evi'ydi.
Tan oo kale waxaa ka mid ah uu yidhi dhismo aan ka dhisnay Maraykanka oo maaragtaa nin Mawluud la yidhaahdo loogu magac daray oo dadkaas ay sameeyeen.
Tabii Birleşmiş Milletler'in karşısında gerçekten kupon bir yerdi, önemli bir yerdi.
Dhismahaas wuxuu ka dhisan yahay meesha ka soo horjeedo xarunta Qaramada Midoobey.
Ama şimdi o bile bize artık yeterli gelmiyor.
Dhismahaas annaga naguma filnuu yidhi annaga marka si loo eego.
Dedik burayı yıkalım.
Aan jijabinaan nidhi uu yidhi.
Yan tarafta bir yer vardı, orayı da satın alalım.
Dhinaciisa waxaa ku yaalay guri aan qaadanno aan iibsanaan nidhi uu yidhi.
Şimdi orada da güzel bir proje yaptırdık ve inşallah şu anda yıkımı başlamak üzere 32 katlı bir orada kendimize inşallah Türk evini yapıyoruz, yapacağız.
Haddii Ilaahay yidhaahdo guri 32 dabaqa ayaan ka dhisi doonaa guriga oo Turkida oo meeshuuna noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhismihiisina qorshaheeda waa la diyaariyey, waqti dhow waa jijabinta waa ku bilaaban doontaa uu yidhi.
Mevlüt Bey Afrika'yı anlattı.
Mawluud wuxuu ii sharxuu yidhi Afrika.
13-14 yıl önce Afrika'da biz 12 ülkede vardık.
10 sano ka hor annaga waxaan dalka Afrika ka joognuu yidhi 13 waddan.
Ama şimdi 39 ülkede varız.
Maanta waxaan Afrika safaarad inooga furan tahay 39 dowladood.
Buralarda da kiracı olduğumuz büyükelçiliğin olmaması lazım.
Meel walba oo aan safaaradi ku leenahay waa inaanan ijaar ku jirin uu yidhi.
Onun için satın almaya başladık.
Waxaan bilownay uu yidhi inaan iibsano.
Hedef 54 Afrika ülkesinin 54'ünde de büyükelçilik binasını inşallah hizmete açmak.
Haddii Ilaahay 54-ta waddan oo Afrika ka kooban tahay waxaan rabnaa inaan safaarada annaga aan leenahay ay ku dhisnaadaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Farklı yerlerden böyle muhbir anlayışıyla çalışan büyükelçilik istemiyoruz.
Waxaan ma rabnuu yidhi dadka sida qaar u shaqeeya oo safaarada oo keliya warar tabiya meelaha ka furo siday u shaqeeyaan oo kale ma rabnuu yidhi annaga.
İnşallah bunu da başaracağız.
Taasna waa ku guulaysanaynaa uu yidhi haddii Ilaah yidhaahdo.
Ama gerçekten şu anda Mogadişu Büyükelçilik Külliyesi bir örnek oldu. Albayrak ailesine huzurunuzda şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay safaaradda inaan halkaan ka furayno. Waxaan u mahadcelinayaa caa'ilada Albayrak, hortiina ayaan ugu mahadcelinayaa, waana mahadsan yihiin.
Ve bugün burada Cuma namazı hep birlikte kılındı.
Maanta waxaan meeshaan ku wada tukanay salaada jimcaha insha Allah.
Ve bu da bir ilk. Bu da bir ilk.
Ha, maanta waa jimcihii ugu horeeyey oo halkaan ku tukano.
Ve inşallah bu da bereketiyle beraber gelecektir diye düşünüyorum.
Waxaan rajaynayaa jimcadan barakadeeda inay mar kale aan maaragtaa kusoo noqnoqon doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Tabii bu ziyaretimizde Kızılay Sağlık Meslek Yüksek Okulu da büyük ölçüde bitmiş vaziyette.
Sidaa si la mid ah xaruntii oo Kislay ay dhisaysay oo wax lagu baranayay iyadana gebagebay maraysaa.
İç tefrişi ve peyzaj çalışmaları bitmediği için bugün onu açamıyoruz.
Maadaama aynan dhammaanin shaqooyinkeedii yaryaraay oo finishinka iyo qaybtii hoose, maanta iyadana open ceremonygeeda kama qayb qaadanayno.
Şimdi orada açma töreni yaparsak birileri derler ki na tamam binayı gitti açtı.
Haddaan meesha aadno wuxuu yidhi qaaraa waxay dhihi doonaan uu yidhi dhismo aanba dhammaanin ay soo fureen nimankii.
Bu arada tabii 2013 yılı Temmuz ayında şehit olan polisimiz Sinan Yılmaz'ın ismi de buradaki toplantı salonlarından birinde yaşamaya devam edecektir.
Shahiidkii halkaan naga dhintay oo Silmaan ahaa, asagana waxaan halkaan maaragtaa howlalka lagu shiro mid ka mid ah magaciisaan ugu magac darnuu yidhi, magaciisana halkaasaan ku noolaynaynaa. 2013-kii halkaan ku dhintay.
Ve Kızılay Sağlık Meslek Yüksekokulu binası Eylül ayında 600 öğrenciyle eğitimine başlayacak.
Iskuulka dhisma Kislay dhistay oo technicalka lagu baran doono, asagana 600 oo arday ayaa bisha soo socoto maaragta cashar ka bilaabi doonta haddii Ilaah yidhaah.
Tabii bir müjdeyi daha veriyorum.
Arrin kale aan rabaa inaan ku daro.
400 dönüm arazi üzerinde hemen şuracıkta, orada da askeri eğitim merkezini şu anda inşa ediyoruz.
400 oo mitir oo square oo ku taalo halkaan eedana waxaan ka dhisaynaa buu yidhi maaragta xero ciidan oo ciidanka lagu tababari doono.
İnşallah onun açılışında da yine Mogadişu'da olmak en büyük arzumuz.
Waxaan rajaynayaa xaruntaas furisteedana inaan Muqdisho yimaado oo aan aniga wax ka furo.
Şimdiden Ramazan ayının arifesindeyiz.
Maanta waxaan ku jirnaa bisha Carafo oo Ramadaan uu soo gelayo.
Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo bisha Ramadaan.
İnşallah Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi Ramazan bayramına da kavuştursun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ramadaankana waafajiyana, ciidda Ramadaan Allahna waafajiyo.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif hepimiz için, tüm İslam alemi için hayırlara vesile olsun.
Waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan oo awalkeeda raxmo ah oo aakhirkeedana maaragta laisugu dembi dhaafaayo dhammaan muslimiinta inuu maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga barnay in si nabada ku soomaan.
Evet, bu duygular içerisinde kordelamızı kesiyoruz.
Anagoo maaragta dareenkaas nagu jiro, farxad nagu jirto, ayaan waxaan jaraynaa buu yidhi xariggii haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ne oldu bizim? Sen aldın mı? Hazır mıyız? Ya Allah, Bismillah.